Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Python'da e, fonksiyonların attribute'lerini yani argümanlarını e, işleyeceğiz. Şimdi burada e, bir ben bir fonksiyon tanımlayacağım. Def ile tanımladık fonksiyonu. Sizin de bildiğiniz gibi. Change name diye bir fonksiyon tanımladım ve buraya bir e, argüman yani attribute ya da argüman giriyoruz. Ben buraya name arg dedim. Tamam. İki nokta üst üste koydum ve alta indim. Bu bize girilecek olan name arg'ı, yani argüman olan name'i şöyle yapalım. Biz burada değiştirelim. Bunun ismine ne diyelim? Mahmut diyelim. Buraya da print diyelim. İlk önce bize gel, gel, verilen şeyi yazdıralım. Tamam mı? Sonra bir de printle değişimden sonrasını yazdıralım bir de. Ve burada bir name tanımlıyorum. Ee, buraya name olarak Işıl diyelim. Ve fonksiyonuma ben bu az önce yazmış olduğum name'i gönderdiğim zaman bu name parametresi buradaki name argümanta argüman parametresine kopyalanır. Ve bu kopyalama işleminde burada işlemler yapılır. Ve buraya geldiği zaman ama bu kopya buraya tekrar gelmedi fark ettiyseniz. Yani ben burada eğer yine print name dersem burada yine Işıl ismini göreceğim. Şimdi biraz karışık olabilir ilk kez bunu yapıyorsanız. Gördüğünüz gibi ilk önce Işıl yazdı. Sonra Mahmut yazdı. Sonra tekrar Işıl yazdı. Peki ne oldu böyle? Şimdi bu buradaki Işıl. Buradaki Işıl geldi. Tamam, pardon. Buradaki Işıl geldi. Bu name buraya geldi. Sonra bu buraya geldi. Buradan yazdırıldı bu. Kopyalandı. Kopyası yazdırıldı. Sonra bu bununla bu yer değiştirildi. Ve Mahmut yazdırıldı. Sonra buraya geldim. Name yine name olarak kalmaya devam etti. E, çünkü burada return komutu var. Yani burada return etmediğimiz için, geriye çevirmediğimiz için böyle oldu. Bunu ilerleyen derslerde söyleyeceğim. Ee, burada bir de ne yapalım? Bir de listelerle yapalım isterseniz. Ee, change index diye bir listemiz olsun. Buraya da liste diyelim ve aşağıya gelin. Yanlışlıkla çalıştırdım galiba. Ee, buraya da gelip şimdi hmm, listenin Sıfırıncı indeksini gelip değiştirelim. Ya da sıfırıncı indeksini elli sekiz yapalım. Ve buraya geliyoruz şimdi. Aa, ne yaptım ben orada ya? Bu öyle değil, eşittir olacaktı orada. Hı. Şimdi buraya da gelip bir liste tanımlayalım. Buna da e, sıfır virgül böyle bir listemiz olsun. Ve eğer ben burada print deyip liste dersem bu listeyi yazdıracak. Aşağıya gelip change index nerede? Hem buraya gelip bu listeyi buraya verirsem kopyalanıyor ama burada e, daha farklı şekilde kopyalanıyor. Yani bildiğiniz gibi burada bir yaptığım bir değişiklik listeyi etkiler ama burada yaptığım bir değişiklik burayı etkilemiyor. Çünkü etkilemesi için return ettirmem gerekiyor. Bu name'i geriye çevirmem gerekiyor. Onu daha sonra göstereceğim. Burada geriye döndürme işlemi olacak. Yani aslında listenin kendisinde böyle bir özellik olduğu için oluyor. Ben şurayı kopyalayıp tekrar yapıştırırsam, kontrol S deyip çalıştırdığımda, o iki virgül koymuşum. Pardon. Tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi bu ilk hali, bu da değiştirilmiş hali. Burada değiştirdik bak. Listeleri değiştirebiliyoruz. Peki bu bizim bu listeyi ben değiştirmek istemiyordum ama bunu kopyalayıp ya da belirli bir aralığını alıp, yani şöyle de yapabilirdik biz bunu. Ee, liste hmm, şurayı yanlış yazmışım. Tamam. Liste slicing dedik. Buraya mesela ben ayrı bir liste tanımladım. Buraya dedim ki liste, şu yukarıdaki listenin ben mesela e, ilk üç şeyini, indeksini buraya aktardım ve buradaki bir değişiklik yapmak istiyorum. Ve gidip buraya liste değil de bunu verirsem bu liste hiçbir şekilde değişmiyor. Yani bu listede hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Buna, bu işleme slicing işlemi deniyor. Yani parçalama işlemi. Yani bu yukarıdaki listeyi burada parçalıyorum ve bu parçası üstünden işlem yapıyorum. Bu ana liste değişmiyor. Yani bu en baştaki benim en önemli listem değişmiyor. Bunun üstünde bir işlemler yapıyorum ve bunu istersem tekrar buraya aktarabilirim. Yani ileride işinize yarayabilir. Şimdi şunları bir yorum satır yapalım. kontrol K C. Evet. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar, şimdi bir def deyip e, Add diye bir fonksiyon tanımlayalım ve buraya e, daha önceden de yapmıştık. Yani num bir virgül num iki dediğimizde iki nokta üst üste dersem return deyip, yani aslında tamam, return diyelim. Return'ü ben daha önceden anlatmıştım biraz ama yani return geriye döndürüyor. Return deyip burada e, sum diye bir fonksiyon var arkadaşlar. Bunu e, bilenler bilir. Yani daha önceki programlama dillerinde de var. Daha başka diğer programlama dillerine baktıysanız bulabilirsiniz. Yani biliyorsunuzdur bunları. E, burada bu sum fonksiyonu bizden bir tuple istiyor. Yani tuple girmemiz gerekiyor ve buraya ben num bir virgül num iki, bu Python'ın kendisinde olan bir fonksiyon. Bunun için bir şey import etmeme gerek yok. Tabii import'u göstermedim ben ama neyse. Ee, aşağıya geldiğimizde de arkadaşlar şimdi print diyelim. Print ile add fonksiyonunu çağıralım ve e, ona yirmi beş girdiğimizde çalıştırırsak gördüğünüz gibi otuz beş sonucunu elde etmiş oluyoruz. Hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Ee, peki üçüncü bir sayı girersem ne olacak buraya? Mesela şuraya şöyle altmış dedim bir de. O zaman gördüğünüz gibi e, iki tane argüman girebilirsiniz. Ama siz üç tane girdiniz gibi bir cevap veriyor. Bunu ne yapacağız peki? Buraya şöyle bir şey yapabilirsiniz. Buna default attribute diyorlar. E, num üç dedik mesela buraya. Bu önceden tanımlı bir number. Buraya da num üçe eklersek yani çalışacaktır şimdi. Gördüğünüz gibi doksan beş sonucunu elde ettik. Ama bu dört, beş, on tane ben sayıyı belki toplamak istiyorum. Ya da bir tane Excel dosyası var. Excel dosyasındaki girilen tüm sayıları toplamak istiyorum. Nasıl yapacağım ben bunu? Excel dosyasını ben okudum. Yani okuyabiliriz. Onları da göstereceğim. Okuduktan sonra onları okuyacağım. Hepsini toplayacağım gerekirse. O kolondaki tüm sayıları toplayacağım. Onu nasıl yapacağız? Onu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ee, şunu böyle burayı komple silelim. Buraya başında bir ampersand işaretiydi galiba bu. Yani bir yıldız işareti koyuyoruz ve buraya herhangi bir isim yazın. Yani önemli değil. Genelde params yazılıyor. Yani e, gidip Google'a bakarsanız, Google'da araştırırsanız falan her yerde params görürsünüz. Ben de o yüzden params yazıyorum ama buraya yazdığınızın bir önemi yok. Burayla bura birbiriyle aynı olsun. Yeterli. Ee, şunu bir çoğaltalım. Burada mesela daha fazla sayı atayabiliriz. İstediğimiz gibi, hiç fark etmiyor.
Şimdi bunları çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi hepsi tek tek çalıştı. Hiçbir hata vermedi. üç, beş, on fark etmiyor. Yani bu başına koyduğunuz yıldız Python'da böyle bir işe yarıyor. Şimdi burada şunu bir yazdıralım. Yani bunu yeni öğrenirken, yeni yazdığınız kodlarda sizlerin yapmanızı tavsiye ederim. Yani her bir satırda yaptığınız işlemler nasıl ilerliyor bir bakın. Mesela bu print params dediğimiz şey ne oluyormuş bir bakalım. Çalıştığım zaman bunları tuple olarak, tuple listesi olarak geri çeviriyormuş. Yani bu koyduğumuz şeyleri bizim tuple yapıyormuş aslında bu params. Bu tek ampersand. Gördüğünüz gibi zaten orada tuple yazıyor. Şimdi peki biz ee, bu peki burada şu an zaten normal bir sayı ama ben eğer dictionary yap, dictionary ile işlem yapacaksam bu fonksiyona birden fazla dictionary girecekse bu fonksiyona dictionary'nin elemanı, o zaman iki tane yıldız koyarsam arkadaşlar gördüğünüz gibi params dictionary string diyor. Yani e, çift ampersand dictionary yaparken tek ampersand burada e, tuple'a çeviriyor. Bunları şuraya not alayım. Siz bakarsınız buraya. E, tek ampersand tuple, çift ampersand e, dictionary. Bunu böyle tek yazmama da gerek yokmuş. Şöyle dursun. Tamam. Bunu bundan da bahsettim. İsterseniz bu dictionary ile ilgili de bir örnek yapalım. Ben şurada bir yorum satırı yapayım. Şimdi bir fonksiyon tanımlayalım. Ve e, ismi display user olsun. O. E, buraya ne diyelim? Şimdi iki tane ampersand koydum ve args diyorlar buna da. Tamam. Genelde args araştırdığınız zaman dokümantasyonlara bakarsanız args olarak görürsünüz bunları. Buraya yazdıktan sonra ben şimdi bir pass diyeyim şuraya bir. Aşağıda bunu sonra yapalım. Aşağıda bir tanımlayalım dictionary'mizi. Um, display user dedik. Buraya ben bir e, dictionary gireceğim. Yukarıda zaten args diyor. Yani args'ı görüyorsanız ve burada çift ampersand varsa buraya bir dictionary girecektir. Dictionary'mizi yazalım. Bir name'imiz olsun. Name bilgi olsun. Ee, age'imiz olsun. Klasik şeyler ama ona da yirmi diyelim. City, şehir olarak da İstanbul diyelim. Tamam. Şimdi bu girdiğimiz şeyler aslında birden fazla parametre gibi, işte aslında dictionary tarzında girdik biz bu parametreleri. Şimdi burada gelip fonksiyonumuzu yazalım şimdi. Şimdi bir for döngüsü oluşturacağım ben. Ee, burada key değerlerine ve value değerlerine erişeceğiz ya. Şimdi bir key diyorum. Bir de values diyorum. In diyorum. Ee, args nokta items dedim. Tamam. Aşağıya indim. Şimdi yazdıralım buraya. Ee, diyelim ki print diyelim. Format mı f-string mi kullansak? Format kullanalım bu sefer de. Burası boş kalsın. Is dedik. Tabii şöyle olması gerekiyordu. Kusura bakmayın. Tamam. Yine şundan koyduk. Ve buraya da gelip format diyelim. Nokta format diyoruz. Aşağıda çıktı hemen. Formatın içine de hem ilk önce key'leri, sonra da values'leri koyduk. Bu da şu sayıyı silelim. Value olsun. Ctrl S dedim, kaydettim. Çalıştırdığım zaman hata aldım. Buraya virgül koymuşum çünkü nokta olacak orası. Evet, görün. Name is Bilge, age, city. Hepsini böyle tek tek yazdırıyor. Yani buraya girdiğimiz değerler dictionary tarzında ve bunu dictionary olarak algılıyor. Burada daha iyi görmeniz için e, type deyip args dersem kaydettim, çalıştırdım. Gördüğünüz gibi dictionary diyor. Ya da buraya direkt bir dictionary de atayabilirsiniz. Fark etmez. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.